Ben yokmuşum gibi yaşamayın. Ben derken yani seksen milyon insan yokmuş gibi yaşamayalım. Bu bireysel yaşam sadece bireysel yaşam olarak kalırsa ve gerçekten etrafımızdaki insanların da menfaatlerini gerçekten hesaba katmadan yaşadığımızda dönüp dolaşıp kendi kuyumuzu kazıyoruz. Ya ısrarla bunu hatırlayalım, hatırlatalım. Arkadaşlar kendimiz tabii ki yol bulacağız. Tabii ki de kendimiz, her koyun kendi bacağından asılır. Öyle bir laf da var ve hayatta da çok kez doğru olduğunu görüyoruz. Düşenin dostu olmazdan tut da işte bir sürü öyle atasözleri var. Evet, gerçekten başımızın çaresine bakacağız. Ama ve lakin bir yandan da ülke dediğimiz mekanizma kanunlarıyla birbirimize karşı bir sorumlu tutuyor bizi. Özellikle sosyal devlet tanımına yakın bir ülkede yaşıyorsanız yani her koyun kendi bacağından o kadar da asılmıyor. Özellikle sosyal devlet yapısı varsa işte nedir o? Sağlık ücretsiz olsun, eğitim ücretsiz olsun, işte pek çok anlamda ortaklaşa kullanalım imkanlarımızı. Bir paylaşım olsun. Hatta ülkede hani bir takım sosyal yardımlar olsun, işte yaşlıya yardım olsun, işsize yardım olsun, para kazanamayana yardım olsun. İşte her türlü insan şeye e, mağdur herkese bir takım maddi yardımlar da yapalım devlet üzerinden. Bu tarz şeyler otomatikman işte bir grubun öbür gruba e, bakmasını mecbur kılıyor. Şimdi atıyorum ben Ankara'da yaşıyorum. Tokat diye bir şehir var. Tokat'ta yollar yapılıyor falan. Garip bir şekilde ben buradaki insan olarak Tokat'taki yolların bir kısmını finanse ediyorum. Tokat'taki de geliyor, atıyorum burada Çay yolundaki kaldırım inşaatının bir şekilde, anlatabiliyor muyum? Yani oradan buradan vergilerimizle, ülke genelinde toplanan vergilerle her, her yerde kullanacak hizmetlerin finansmanını falan düşündüğünüzde birbirini görmeyen insanlar birbirine bakıyor, ediyor. Bir, ve kazançlarımızın çok büyük bir kısmını bu şekilde kullanıyoruz. Yani kazandığınız paranın ancak yarısı sizin elinizde geçerken yarısı geri kalan seksen milyonla paylaşılmak üzere tahsil ediliyor. Dolayısıyla bir de şöyle bir durum düşünün. Ee, ülkede böyle bir bilinç, yani böyle bir sistem var, böyle bir kurallar var ama böyle bir sistemler içinde yaşadığımızla ilgili bir bilinç yok. Hatta şöyle düşünün, insanların hani devletten bir şeyler alması e, fikrine çok alıştığını düşünün. Aslında devletten değil de milletin geri kalanından bir şeyler aldıklarını unutup aslında devlete tutundukça devlete değil millete tutunduklarını unutup e, Dolayısıyla herkesin gitgide ya işte devlet bize de baksın, devlet bize de baksın gibi aslında olmayan bir şey. Devlet arada bir, yani sadece millet var aslında ve her şeyi millet çözüyor. Bütün her şeyi yine millet finanse ediyor. Millete de millet bakıyor. Böyle bir şey olduğu halde bu milletin milleti görmemeye başladığı, milletin sadece devleti görmeye başladığı ve devletin de sanki havadan çok enteresan böyle gayipten bir kaynaktan beslenen bir şey olduğunu, dolayısıyla onun sonsuz imkanları ve sonsuz kaynakları olduğunu falan zannederek yaşamak. Ya da öyle olmasa bile yanındaki yöresindeki o anlamda hani bir şekilde şey yaptıysa, bir şekilde istifade ettiyse devlet imkanlarından kendisine geride kaldığını hissedip onun da oraya meyil etmesi falan gibi durumlar. Sonra bunun bir kültüre dönüşmesi, herkesin sağdakini soldakinin buna göre bunu matah bir şey sayması, bununla gurur duyması, bu şekilde para kazanmayı, bu şekilde zengin olmayı da bir kendisine hedef görebilmesi falan filan gibi parçalar bir araya geldikçe millet milleti unutur ama en sonunda millet milletin üstüne çöker ve milletin bir kısmı öbür, öbür geri kalan kısmı da e, taşıyamaz hale gelir ve ondan sonra kimse ayakta kalmaz. E, hala yukarıdan çözeceğini zannedenler var. Yani tepeyi değiştirmek falan filan. Tepeyi değiştiren de biz olduğumuz için önce bizim bizi değiştirmemiz lazım. Ama bizim bizi bile değiştirme şansımız yok arkadaşlar. Bizim tepeyi bırakın, birbirimizi bile bırakıp daha da aşağıyı, alttan gelenleri değiştirmemiz gerekiyor. Yani tepeyi değiştirmenin yolu alttan gelenleri değiştirmektir. Yani çocuklarla uğraşmazsak, gençlere aslında neyin çalıştığını, neyin faydalı olduğunu, matematik olarak, bilim olarak neyin önemli olduğunu, onları hayatta neyin aslında hayatta tuttuğunu ama neyin sadece hayatta tutmadığı halde faydalı süsüyle onlara öğretildiğini, bunların arasındaki farkı onlara göstermemiz, öğretmemiz gerekiyor. Bir şeyler yoluna girecekse dediğim gibi seçilmişleri boş verin. Onları seçenleri de boş verin. Ama yeni seçmenleri kimler eğitiyorsa o bizim için hayat meyat meselesidir. Mert soru formatıyla sormuş, bakalım ne demiş. Eğer yabancı bir yatırımcı olsaydın Türkiye'de hangi şartları arardın? Ee, her yatırımcı zaten ne arar? Ee, bir kere yüksek teknoloji arar. Yatırımcılar paralarının otomasyona dönüştürülmesini, paralarının kalıcı bir takım sistemlere dönüştürülmesini ister. Onun dışında çok bol bir pazara girmek isterler. İnsanların, müşterinin bol olduğu, paranın bol olduğu yerlerdeki problemleri çözmek isterler. O yüzden ben de yani Türk, yabancı bir yatırımcı olsam, Türkiye'de yatırım yapmak istesem yine bunları isterdim. Herkesin her yerde istediği gibi. Adalet mülkün temelidir kelimesini çok iyi sindirmiş bir ülke isterim yani. Gerçekten adalet yoksa mülk olamaz. Mülk, yani sana ait bir şeyin olması için önce herkesin kabul ettiği bir kural olması lazım. Ama herkesin e, sadakatle uyduğu, özellikle en tepedekilerin sadakatle uyduğu kurallar olması lazım. Hepimizden daha yukarıda kurallar olması lazım. Yani böyle kendimiz yazdığımız halde sanki gökten inmiş gibi kutsal kabul ettiğimiz kurallar olması lazım. Ee, ama biz en yukarıya kuralları koyamazsak, en yukarıya isimleri koyarsak işte orada adalet, yani kuralların üstünlüğünü yaşatmak imkansızlaşır. Adalet dediğimiz şey gri bir bölgeye düşer ve o anda da mülk dediğimiz şey riske girer. Mülkün riske girdiği yerde ticaret de olmaz, hiçbir şey de olmaz yani. O yüzden bir yatırımcı da adalet olmayan yerden kaçar. Ee, şu şeye geleceğim. Bakın şöyle bir Twitter'da "You are personally responsible for becoming more ethical than the society you grew up in." Yani zaten aynı Türkçesinde burada sevgili Suat Bey demiş ki içinde doğup büyüdüğün toplumdan daha ahlaklı olmak sorumluluğun var. Bu çok enteresan bir aslında yaklaşım. Yani diyor ki etrafındakiler ne yaparsa yapsınlar, onlardan daha iyi olmak senin sorumluluğun diyor. Ve o kadar, yani kendi kendine görev vermen bile senin görevin diyor. Bilmiyorum anlatabildim mi? Kendi üstüne sorumluluk yüklemek bile senin bir sorumluluğundur diyor. Yani en azından bu yazı şunu söylüyor. Sana bir sorumluluk veriyorum diyor ve o sorumluluk da kendine sorumluluk yüklemen diyor yani. Çünkü etrafımıza bakarak onların ortalamasını okey kabul edip kendimize ona göre bir çıta belirlediğimiz bir toplumsal düzende yani aşağı doğru tatlı tatlı inmekten başka da bir şey kalmaz. O yüzden bunu benimsemiş insanlara çok ihtiyacımız var. Kendi kendine görev vermek. Ve o anlamda millet ne yaparsa yapsın e, yanlışsa yanlıştır. Bu kadar basit. Pürmüz Dağlar takip ettiğim yine Twitter'da kişilerden bir tanesi. Pek çok paylaşımını kendime çok yakın buluyorum. Ee, burada bir grafik yaratmış. Hoşuma gitti. Hani pek çok e, siyasi akımın, siyasi yönün e, bir grafikte toplandığı bir durum var burada. Hani burada herkes bir yere düşüyor. Yani kendiniz nereye düşüyorsunuz, kendinizi nasıl tanımlıyorsunuz diye düşünmek lazım. Şu eksene, aşağıdaki eksene özgürlük demiş. Yukarıda da baskı ekseni var. Zaten şu sağ taraf rekabet tarafı, sağ görüş, sol taraf dayanışma, sol görüş oluyor. Ee, işte böyle bir yer var. Mesela buralar hangi taraflar size daha iyi geliyor mesela? İşte geçen de birisi bir şey yazıyor internette. Gerçekten pek çok kişinin huzurunu kaçıracak, mutsuz edecek bir şey var. Ee, ama hemen gözaltına alınıyor falan filan. Birilerine oh olsun diyor. Aslında çok ayıp bir şey. Ama yine de acaba gözaltına alınmalı mı? İşte yukarıya şimdi yani alınmalı diyorsan tabii ki de belli kişilere saygısızlık edildiyse işte gözaltına alınsın falan diyorsan yani tatlı tatlı kendini yukarıda buluyorsun. Yani baskı ekseninde buluyorsun yani. Ee, Tam eşitlikten yanasın belki ama yani zorunlu da kılınsın. İnsanlar birbirine eşit ve düzgün davransın ve eşit ve düzgün davranmayanların da haddini bildirelim. Polis gücüyle, kanun gücüyle bildirelim. O zaman sen zorunlu eşitliğe doğru tatlı tatlı kayıyorsun gibi bir şey oluyor yani. Doğru yer neresidir onu da bilmiyorum çünkü bunların her birini savunacak, sabahtan akşama kadar savunacak ve sayısız delille savunacak çok fazla insan var. Aslında belki de bu da bizi öbür konuya getirmeli. Bunları konuştuk falan da acaba bunlar mı bizi hayatta tutuyor? Bu grafiğin üstünde doğru bir yer var da o doğru yeri tutturanlar mı acaba hayattalar? Daha sırtları pek, karınları tok, huzur içinde ve güven içindeler. Yoksa konu bununla alakalı değil mi? Konu tamamen farklı bir şey mi? Ve biz aslında bu grafiklere rağmen mi başarıyoruz? Grafiğin neresinde olursan ol aslında bir zaman kaybı mı? Aslında gerçekten güçlüleri güçlü yapan, sağlıklıyı sağlıklı yapan, huzurluyu huzurlu yapan nereden geliyor acaba? Nereden geliyor? Tamamen farklı bir yerden mi geliyor? Ve biz acaba ona mı daha çok eğilmeliyiz? Ara, birbirimizi ona göre mi artık elemeliyiz illa eleyeceksek? Birisine yakın bulacaksak kendimizi, bu işte o hiç düşünmediğimiz başka kriterlere göre mi değerlendirip onu yakın bulmalıyız? Bu kriter nedir? Nedir bizi hayatta tutan şey? Esas hayatta tutan şey nedir? Nedir hakikaten? Çünkü o bayağı önemli bence. Ve bir şey söyleyeyim mi? Bence bu grafiklerde falan değil, siyasi eğimlerde, akımlarda falan filan değil. Gönüllü eşitlik, gönülsüz, gönülsüz eşitsizlik falan filan. Burada Ahmet bir şey diyor. Bence en iyisi halkın ne tarafta olursa olsun gerektiği zaman ortada buluşabilmesidir. Ortada buluşmak, ortası neresi, neyde buluşmak, neyde uzlaşmaktır? Acaba en sonunda insanlar böyle bizi aslında hayatta tutmayan, hiç hatta bize refah getirmeyen şeyler üstünde gruplara ayrılmışken en sonunda bazen işte bir yerde buluşuyoruz ya, o yer neresidir acaba, neresidir? Ee, aslında yani çok vahim bir olay yaşadık daha birkaç gün önce, İzmir depremi. Ve orada da yine yani olay dönüyor dolaşıyor. Ya bu binalar yıkılmasın istiyoruz değil mi? Yani çünkü gerçekten en sonunda o bizim canımızı yakıyor. Aslında burada siyah, hatta olmuyor mu? Yani en sonunda canımızı en çok yakan şey, bir de bakıyorsun ya biz nasıl bir politik düzendeyizden ziyade ya bu binalar üstümüze yıkıldı ya. Bu çok can yakıcı bir şey yani. O kadar can yakıcı bir şey ki. Ve bir şey söyleyeyim mi? Binaların yıkılmamasını sağlamak hiçbir bu grafik grafiğin bir tarafında yok. Yani yani grafiğin herhangi bir yerinde olup hala çok sağlam bir bina yapabilirsin ya da yap- yapmaya da bilirsin. Yani biraz böyle Hayatta kalmak sanki böyle işte sağdır, soldur, baskıdır, özgürlüktür falan da değil. Sanki bize oksijen lazım, su lazım, protein, ne bileyim enerji. Valla bunlar varsa varsın, yoksa yoksun yani. Hayatta kalma şansımızı arttıran, konforumuzu arttıran şey bilim ve teknoloji. Bilim ve teknoloji. Bakıyorsun bazıları çok da şey, Çin mesela, yani garip bir şekilde çok çok demokratik bir ülke değil. Ama olsun, bilim ve teknolojiyi verdin miydi? Huzur, refah, keyif, sağlık, güvence. Öbür tarafta Çin'den daha farklı bir ülke politikası var. Onlar da bilim ve teknolojiyi verdi miydi? O herkes keyifte yani. Yani şunu demeye çalışıyorum. Yani karşındaki insanın politik görüşü senin hayatını yok edecek değil. Karşındaki insanın matematiksel görüşü, analitik görüşü, onun onun gerçeklerle olan ilişkisi senin hayatını mahvedebilir ya da sana gerçekten refah getirebilir. Onun neye inançlar aleminde nerede olduğundan ziyade gerçekler aleminde ne kadar bilgi sahibi olduğu senin için önemli. Yani istediğine inansın. Nasıl söyleyeyim? Bir arabanın fren mesafesinin o arabanın hızının karesiyle orantılı olduğunu bilmezse sıkılırsın. O canını yakar. İşte istediği takımı tutsun, istediği gibi giyinsin ama işte bir kirişi kestiğinde binanın mukavemetini ne kadar azalttığını, deprem dediğimiz şeyin isterse yirmi yılda bir olsun, yirmi yılda birin bile aslında bir insan ömründe en az dört kereye denk geldiğini, dolayısıyla bir şeyin yıllar sonra olacak olsa bile mutlaka bir gün olacağının idrakında olması. Bunlar analitiktir, bunlar istatistiktir. Bunlar olasılıktır, bunlar matematiktir. Orası eksikse senin canın yanıyor. Onun ne görüşte olduğu değil yani ve biz birbirimizi bu anlamda bu anlamda denetliyor muyuz? Ben açıkçası yani biraz burada uzlaşalım gibi geliyor bana. Ee, inançlar dünyasında bana yakın mı uzak mı değil. Ekonomik olarak nasıl bir yaşam tarzı var? Yaşam tarzı ülkenin içerisindeki refahı arttırıyor mu yoksa sadece kendi refahını arttırırken ülkeye direkt ya da dolaylı yoldan fakirlik mi yaratıyor? Benim seninle tek işim o zaten. Anlatabildim mi? Benim sen bu anlamda benim için iyisin ya da kötüsün. Çünkü ben benim seninle başka ne işim var ki? Sabahtan beri anlattığım o şeye geri geliyorum. Yani benim seninle tek bir mecburen bir ortaklığım var. Yani ben kazancımın yarısını ortaya atıyorum, sen de kazancının yarısını ortaya atıyorsun. Ve bununla ortaklaşa bir işler yapıyoruz. Ortaklaşa yollarımızı, imkanlarımızı, sağlığımızı, güvencemizi, eğitimimizi, ne bileyim yollarımızı, barajlarımızı, altyapılarımızı, üst yapılarımızı, otobüslerimizi, metrolarımızı, bir sürü şeylerimizi, havaalanlarımızı Onun dışında internet hatlarımızı neyse anladın işte. Onları yapıyoruz. Benim seninle o, o yüzden de tek bir alakam ve şeyim ekonomik. Ekonomik yani sen ortaya ne kadar para atıyorsun, ben ne kadar para atıyorum. Ve sadece ben atıyorsam sen atmıyorsan çok kendimi hıyar gibi hissederim. O zaman ben sana karşı olurum. Onun dışında senin ne yaptığın, ne yalan söyleyeyim. E tabii ki yani çevrene zarar verme, yani insanların canını yakma ve e, terör estirme, o ayrı bir konu da. Onun dışında benim seninle ne işim olacak? Senin benimle ne işin olacak ya? Ben seni hayatımda görecek miyim? Sen beni hayatımda görecek misin? Aynı şehirde bile yaşamıyoruz. Yani seksen milyon insan, hiçbirimizin birbiriyle bir işi yok. O zaman tek bir konu var yani. Abicim bu ortaklıkta benim senin yakında hissetmem için sen bu, bu ortaklığa sen ne atıyorsun, ben ne atıyorum. Ha burada vergi anlamında da bakmayalım bu olaya. Çoğu şey, şey diyor, ben vergimi ödüyorum. Kazancımın yarısını ben de koyuyorum, sen de koyuyorsun. Olay o kadar da düz mantık değil. Olay vergi ödedi. Kim daha çok vergi ödüyor da değil aslında. Vergi, vergi ödeyecek parayı nasıl kazanıyorsun? Vergi ödeyecek parayı nasıl kazanıyorsun? Bu ülkenin çok çalışması lazım mı? Bu ülkede çalışma bilinci, çalışma motivasyonu yaratmak lazım mı? Bunlara peki köstek oluyor musun, olmuyor musun? Sen paranı kazanırken insanları yavaşlatarak mı para kazanıyorsun? Onları uyuşturarak mı para kazanıyorsun? Abi o zaman sen bana sıkıntısın. Uyuşturma insanları ya, uyuşturmadan. Oyun bile geliştiriyorsan, çoluk çocuğu sabahtan akşama kadar onun başında oynatacaksan, yani dikkat et yani bu, sen bununla zengin olursan ama yani bizim bu esas ortaklığımız bakımından, benim seninle hukukum bakımından aslında benim dikkatli olmam lazım. Seni uyarmayı bilmem lazım. Sen mesela ithalatla mı yaşıyorsun? Yani sen evet vergini güzel ödüyorsun, bravo, ama kazandığın parayı bu ülkeden para çıkması sayesinde kazanıyorsan, bu, bu milletin işte yani top, diğer milletlere borçlanmasını sağlayarak oradan para kazanıyorsan, yine orada benimle senin aranda bir şey olması lazım. Benim, benim sana kaş göz etmem lazım. Senin bana kaş göz etmen lazım. Yani benim seninle başka bir işim yok. Benim sende kontrol edecek başka bir şeyim yok. Başka bir konuda da ne söylesem saçmalamış olurum. Ama bu gerçekten benim canımı yakan bir konu. Burada gerçekten söz hakkım var. Hani burası demokratik bir ülke. Burada serbest piyasa ekonomisi var. İnsanlar istediği gibi yapabilir falan filan. Ya tabii ki yani özgürlükler ama nedir? Özgürlükler nereye kadar? Senin bana sınırın var, benim sana sınırım var. Yaptığın şeylerin beni etkilediği alan var. Şimdi yine şeye gitti. Grafiğe bakacak olursak baskı <laughs> ekseninde e, yavaş yavaş ben de hem baskı yapmamız lazım birbirimize ama kanun gözüyle değil arkadaşlar. Kültürle yapmamız lazım. O yüzden ben yani yukarıda baskıyı Gönüllü yapmamız lazım. <laughs> Gönüllü bir baskı yapmamız lazım. Çünkü yine başa geliyorum. Önce bizim kültür yetiştirmemiz lazım. Kültürü yeterli seviyeye oluşturursak ondan sonra onlar aslında kanuna dönüşürse o kanunlar uygulanır. Yoksa biz kültürü inşa etmeden işte Avrupa Birliği'ne uyum yasaları geldi. Bundan sonra böyle böyle kanunlar var falan. Aha işte var kanunlar. Uygulayan var mı? Hayatımıza girebildi mi? Giremedi. Çünkü kanunla biz şekil almayız. Bizim kültürümüzle biz şekil alırız. Ve o yüzden de kültür de benim söylediklerimdir arkadaşlar. Senin ağzından çıkandır kültür. Bir, bir kanunda yazan kültür değildir. Benim davranışlarım senin ona tepkin, senin davranışlarının benim ona tepkim. Budur kültür. O yüzden de kültürü inşa etmemiz lazım. Kültür de inanın bir yerden bekleyince gelmiyor. Sen onu kendi ellerinle inşa edebilirsin. İnşa etmemiz gereken kültür de birbirimizin nasıl giyinmiş, nasıl nasıl oturmuş, nasıl kalkmış, nasıl hitap etmiş, bana siz mi diyor, sen mi diyor. Bana ne abicim, bununla bir işim yok. Bana ne kadar saygı duydun, ne kadar saygı duymadın. Bunlar beni ne başarılı yapar ne fakirleştirir. Sen nasıl bir ekonomik yaşam tarzındasın? Bu ülkeye katkı yapan şekilde mi değil mi? Vatandaşın vatandaşa bu şekilde kaş göz etmesi lazım. Bu yani bu. Ne diyor Kerem? Abi bireysel farkındalıklar toplumsal hale gelmeyince pek bir işe yaramıyor. Ya toplumsal hale gelmeye yine döndük. Yani ben yapsam benim yaptığımın ne önemi var ki? Bir işe yaramaz ki falan filan. Yine orada şeye geliyoruz galiba. Herkes çok hemen bir şey istiyor. Herkes benim yaptığım şeylerin bir önemi yok ki. Var arkadaşlar, yeter ki yeterince yapın. Yeterince, bakın şöyle, yeterince yapmak nedir? İnsanlara onu, onda ısrarcı olduğunu, onda ciddi olduğunu göstermen lazım. Ve dahası onunla bir yere ulaşabildiğini de göstermen lazım. Onun sayesinde bir, şey, bir yerlere ulaşılabildiğini, diğerlerinin sevdiği, hayal ettiği şeylere ulaşmak için işte o yöntemin kullanabildiğini de göstermen lazım. Onun savunucusu olmak, onu söylemek, onu tavsiye etmek değil, onu bizzat hayatına sokmak, onu yaşamaktan geçiyor. Bir şey söyleyeyim mi? on yılı on yılı verin ya. on yıl vermeden de bir şey olmuyor demeyin. Ben on yılımı verdim olmadı diyorsanız onu tartışalım ama on yılımı on yıl vermeden ben işte böyle şeyler olmuyor falan demeyin. Demeyin. on yılını vermeden konuşma. on yılını ver. Ee, çünkü ya on yıl diyoruz ya, on yılda yirmi yıl ver. Bakın bazı insanlar hayatlarını veriyorlar. Bazı insanlar öyle kültür projesindeler ki o kültürün yeşerdiğini görmeleri birkaç nesil sonra olacağı halde hayatlarını yine o kültürün tohumlarını atmaya yine adıyorlar. Şimdi böyle insanlar varken bu dünyada sen onlarla nasıl baş edeceksin? Sen böyle abi söylüyoruz da kimse dinlemiyor. Sen bu kadar bir bu kadar bir sabırla, bu kadar bir vizyonla ömrünü adamış, Öl- öldükten sonra bile görüp göremeyeceği, bilmediği şeyleri ömrünü adamış insanlara sen nasıl kapışacaksın? Yok öyle bir şey yani. Ben diyorum ki en azından on yıl vermeden bir şey kimse söylemesin yani. Gelin ben Twitter'dan başka ne seçmişim ona bakalım. Yine Pürmüz'den bir şey seçmişim. Burada Atatürk'ün Atatürk'ü aklıydı arkadaşlar diye bir şey çok hoşuma gitmiş. yirmi dokuz Ekim'de paylaşmış. Atatürk'ün Atatürk'ü aklıydı. Bizim Atatürk'ümüzse Atatürk. Yani güzel bir detay. Bu paylaşım da yine ta şu, şu, şu paylaşımla aynı. Kimseyi beklemeyip kendi kendini görevlendirmektir. Yani Atatürk hikayesi de o. Kendi kendini görevlendirmiş bir adamın hikayesidir o. Neden böyle yapıyorsun? Çünkü öyle yapmaya karar verdim. İşe nasıl yaradı? E çünkü bilimsel ayakları güçlüydü. Matematiği, istatistiği, analitiği, olasılık hesapları, simülasyon kabiliyeti yüksekti. Yani insanların da birer makine olduğunu düşünürsek, belli düğmeleri olduğunu düşünürsek, insanların belli düğmelerine bastığında onlardan belli tepkileri alabildiğinde bir bilim seviyesinde, onu bile o seviyede çözebilen birisinin ondan sonra olaya yine bilimsel bak, bakan birisinin diyeceğim. Bir de kendini görevlendirirse çıtır çıtır olaylar olmuş yani. Şunu mesela özellikle şey yapmışım.
Yok açıkçası. Ee, okey, İstiklal Marşı'nı söylemedim. So what? So what? Ben televizyon ben televizyonda İstiklal Marşı'nı söylesem word for word bu beni örnek Türk kadını mı yapıyor?
Bunu ben de sorgulamak istedim. Bu kişi anladığım kadarıyla bayağı çok önemli bir, herkesin izlediği bir durum ve ortam olmuş. Orada da işte İstiklal Marşı'nı ya da bir takım Türkiye'nin tarihi, işte Cumhuriyet ne zaman ilan edildi ya da işte şu mısraları kim yazmıştır ya da işte İstiklal Marşı'nın sözleri nelerdir falan, ne bileyim işte hepimizin bilmesi gerektiği, gerektiğini düşündüğü bir şeyi bilememiş ve dolayısıyla ortamda ciddi bir linç durumu olmuş. Bakın linç olmuş. Okey. Ne yapmış? Toplum dayağı atmış. Sözüyle, tavrıyla onu yalnızlaştıranlar olmuş. Ee, yani ne yapmışız? Baskı yapmışız yani. Baskı. O ne yapmışız? Düzel demişiz ona. Yani diyorsun ki bak bu yanlış bir hareket. Seni bu şekilde kabul etmeyiz. Senden daha farklı bir davranış istiyoruz. İstiklal Marşı'nı öğren, tarihleri öğren falan filan, değil mi? Böyle bir beklentiye girmişiz. Bir çevre baskısına sokmuşuz mesela bir kişiyi. Yapalım yapalım yani bir çevre baskısı olsun birbirimiz üzerinde ama arkadaşlar bir kişinin gerçekten yine geleceğim ona geleceğim, beni hayatta tutan şeyler konusunda baskı yapsam. Bakın her anlamda birbirimize baskı yapamayız. O zaman da hayat çekilmez olur. Pek çok anlamda birbirimizi özgür bırakırsak, sadece birkaç çok önemli konuda, gerçekten kritik konuda birbirimizin canını sıkmayı becerirsek hem çok özgür, özellikle diğerlerini ilgilendirmeyen konularda çok özgür kalıp Bir yandan da tek vücut olup bütün bu kalabalığı, bütün bu insanları da birbirine faydalı, yani kimsenin tek başına başaramayacağı şeyleri başartabiliriz yani. Yeter ki baskı yapacağımız, birbirimize kaş göz yapacağımız konuyu iyi seçelim. Ve biz öyle şeylerde birbirimizi, hiç bunlarla hiç alakası olmayan konularda birbirimizi şey yapmışız. Bu da bir uydurmacanın, bir çakma oyunun e, piyonları haline geldiğimizi ve hatta artık yarattığımız fikirlerin bizi kullanmaya başladığı, bizi hayatta tutması ve neslimizi sürdürmemiz için geliştirdiğimiz konseptlerin içlerini boşaltıp kabuk haline çevirip sonra o kabukları da birbirimizin kafasına atmaya başladığımızı gösteriyor bazı şeyler. Bu kişi bu kanunları kabul ettiğini, beni vatandaşı gördüğünü, bu ülkenin bir mensubu olduğunu, bununla, bu, bu mensubu ol ve ben bu ekibin oyununa katılacağım ve ben e, hem bireysel hayatımı yukarı taşımaya çalışırken bu gruba zarar vermeden bunu yapmaya çalışacağım dedi mi? Bana o kadarı öp başına koy. Fazla fazla yeter. Ondan sonra ne giyiyor, ne yiyor, ne içiyor umurumda olmaz. Sizin de olmasın arkadaşlar. Birbirimizi rahat bırakalım pek çok konuda. Ama birbirimizi sıkıştıralım artık şu ekonomi konusunda. Şu yaşam tarzı, ekonomik yaşam tarzı konusunda bir sıkıştırma yapalım. Kültürü öyle inşa edelim. Bir baskı, bir baskıysa o baskıyı yapalım. Sadece sebeplerimizi doğru ayarlayalım. Kavga da edeceksek edelim ama doğru sebeplerle edelim. Birbirimizin canını yakacaksak da yakalım ama doğru sebeplerle yakalım. Birbirimizi disipline edeceksek, baskı yapacaksak sadece beni hayatta tutan şeyler için baskı yapalım. Yani birbirimizi onun dışında karışmayalım. O yüzden de sermayeye sahip çıkıyor muyuz? İhracat yapıyor muyuz? Bunları alkışlıyor muyuz? Bunları yüceltiyor muyuz? Geri kalan arkadaşlara keşke biraz daha sermaye sahip çıkan bir yaşam tarzın olsa, keşke biraz daha ihracatı destekleyen bir yaşam tarzın olsa diyor muyuz? Biliyorum çünkü mesela dinine çok bağlı insanlar etrafındakiler de benim dinimde olsunlar, benim gibi yaşasınlar diye kaş göz edenler oluyor. Tatlı tatlı pilavlı sohbetlere birbirimizi çağırıyoruz. Abicim niye ekonomik konularda birbirimize kaş göz etmiyoruz? Niye o anlamda bir toplum baskısı yapmıyoruz? Mehmet Güzel demiş bak, bugün ihracat için ne yaptın demeliyiz birbirimize. Aynen öyle. Arkadaşlar bir saati nasıl da doldurduk. Gözümüzü açalım arkadaşlar. Bakın ben tişörtleyim ya ama havalar soğudu. Aslında üşüyorum şu anda biraz, ne yalan söyleyeyim. Ama dedim yani şimdi gömlek mömlek ben bir format oluşturdum, tişörtle çıkıyorum, tişörtle devam edeyim ama azıcık üşüyorum, ne yalan söyleyeyim.
Bunu da klima çözer. Ne siyasi yaklaşımım, ne politik yaklaşımım, ne dini yaklaşımım bunu çözemez. Ne benim İstiklal Marşı'nı on kıtasını ezbere bilmem bunu çözemez. Bunu klima çözer arkadaşlar. Klima çözer, elektrik çözer. Bunlar beni sıcak tutar. Başkası değil. Sen bunlara destek veriyor musun? Sen elektriğimize, enerjimize, sen teknolojimize destek veriyor musun? Sen benim daha verimli, daha az enerjide daha çok şey yapmamı sağlayacak bir şeyle uğraşıyor musun? Bana bunu sunuyor musun? Çünkü bize bu lazım. Böyle bakalım, böyle çalışalım. Bu çıkış parçası da hepinize gelsin. Sağlıcakla kalın.